Üçüncü katı nasıl atıyorum? Üçüncü katı şu ikinci kat, ikinci katla birinci katın arasına atıyoruz. Aşağıdan iki tane kapalı yavrulu çıta çektim buraya. Ortaya iki tane kabarmış. Kafalara da ham petek girdim. Arada ana arıcılık arası var. Burası dokuz. Alt taraf yedi. Şimdi üstüne koyacağım. Alt tarafa da ikinci numaraya gene ham petek girdim. Alt tarafı komple yavru atmış. Şimdi de aradaki katı üstüne oturttum. Şu ortadakini yeni verdim. Bunda önceden vardı zaten bu üstünde. Bal getirmişler. Beyazlıklar buradan gözüküyor. Buna doldurmuşlar. Bir, e, bir kilo kadar bal vardı bunda. Diğerlerine de bakmadım, fazla kurcalamadım. iki, dört, altı, sekiz, on. Burayı da on yapmış oldum. Ee, bura, buradan bir tanesini de kullanabilirim. dokuz yapabilirim. Şu an durum iyi gibi görünüyor. Hadi hayırlısı.